Azerbaycan-Ermenistan sınırında meydana gelen silahlı çatışma sonucunda, iki taraftan da ölü ve yaralılar olduğu bildirildi. Azerbaycan Savunma Bakanlığı, Ermenistan sınırında yaşanan çatışmada, iki taraftan da kayıplar olduğunu belirtti. Azerbaycan Savunma Bakanlığı basın servisinden, Sputnik'e yapılan açıklamada, 12 Temmuz günü öğleden sonra, Ermenistan Silahlı Kuvvetleri birimleri, Azerbaycan-Ermenistan sınırındaki Tovuz bölgesinde ateşkes rejimini kabaca ihlal ederek, topçu birliklerinden mevzilerimizi ateş altına aldı. Her iki taraftan da kayıplar var. Şu anda bu yöndeki çatışmalar sürüyor. Birimlerimiz operasyonel durumu kontrol ediyor, ifadeleri kullanıldı. Açıklamada ayrıca, çatışmalar sonucunda Azerbaycan tarafından 2 asker hayatını kaybetti, 5 asker yaralandı. Gerekli tedbirlerin alınması sonucunda, kayıp veren düşman geri çekildi, ifadelerine yer verildi. Sputnik, olayla ilgili bilgi almak için, Ermenistan Savunma Bakanlığı yetkililerine henüz ulaşamadı. Ancak yerel merkezden Sputnik'in edindiği bilgiler.